Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'da yapılması gereken şeylerden devam ediyoruz da ben şurayı daha yeni fark ettim. Ve niye bu kadar fazla kasıyor? Ben de bilmiyorum. Her neyse. İşimiz şöyle kendimizi bir oda yapmak. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle. Evimiz böyle olacak. Hem daha fazla malzeme kasmış oluyoruz. Hem barınacağımız yeri buluyoruz. Yani faydalı bir şey. Yani boş yere tahta harcamaktansa iyidir. Hmm, nerede? Yok bir şey, tamam. Şu koyun şuradaydı. Düştü mü yere? Ben biraz daha yemek toplamamız lazım. Şurada karpuz var. Bizim bu biyomdan çıkmamız lazım acil. Örümcek sesi geldi. Şarj bitti. Bitiyor. Gece falan mı oluyor yoksa? Şöyle bir bakalım. Görünürde bir şey yok. Etraf, etrafta yiyebileceğiniz ne varsa toplamanız lazım arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Yoksa açlıktan ölürsünüz. Şuraya da kapı yapmamız lazım. Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı yok. Kapı. Gerçi e, benim daha iyi bir fikrim var. Şöyle doldurdum şuralara. Tamam. Küçük zombiler şuralardan girir ama kapıdan daha pratik gibi gözüktü, bilmiyorum. Şöyle aç. Kapı. Zombiler bunları da kıramaz. Ondan sonra ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Crafting table'ı şöyle şuraya koyalım. Maden yapmamız lazım.
Yiyeceklerimi şuraya depo edeyim. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Koyun. Neredesin? Gece oluyor. Etrafı ışıklandırmamız lazım. Ki zombiler gelmesin. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle biraz daha kömür yapmamız lazım. Canavarlar her an doğabilir. Şöyle kömür olsun. Biz de biraz daha taş kazalım. Yer açalım biraz. Hatta şöyle veya boşver. Şuradan küçük zombi geçebilir mi? Geçer herhalde. Yeni bir tane koyalım o zaman. Koyulmuyor, koyuluyor. Buraya çıkması lazım. Bulunca gidemez herhalde. Domuz sesi geliyor. Hmm. Ses yok. Yani şimdilik ses yok. Boş olması. Aslında onu şöyle şey koyalım sıcak. Zombi de spamlanmıyor. Ay ay. Maden kazacağız bundan sonra. Bundan sonraki bölümde e, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bundan sonraki bölümde büyük bir ihtimalle tarla yaparız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar e, ev yaptığımız seride devam edemeyecek. Çünkü ben e, tablete format attım. Tablette sorunlar falan oluştu işte. O yüzden format attım. Minecraft'ı tekrar yükledim.
Burası maden mi lan? Vallahi maden. Şöyle kapayalım şurayı hemen. Ne oldu ne olmaz. Şurada çıkış mı var? Oha. Şurayı da hemen kapayalım. Kendimizi güvenceye alalım. Evet. Açık bir yer kalmadı herhalde. Acıkmaya başlıyoruz. Bir buçuk da olabilir. Bir buçuk da. Galiba bir buçuk. Tarlaya girişeceğiz. Tohum bulup. Çünkü çok az geliyor. Hardcore'da yapması gereken bir şey daha yapalım. Kılıç yapın. Çünkü e, her an karşınıza bir gulyabani çıkabilir. Az önce zaten zombi sesi duydum. Ve kılıcı şurada bir yerde olsun. Sonra zorluk çıkarmasın. Şuradan düşebilir galiba. E, tam da göremiyorum ki. Buradan bol bol kömür kazalım. Ve ben de videoyu kapatayım. Şöyle. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.